The President of the United States and the Prime Minister of Israel.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Filistin-İsrail sorununda uzun yıllardır üzerinde durduğu iki devletli çözüm yaklaşımına Başkan Trump'tan beklenmedik bir yanıt geldi.
Thank you very much.
So I'm looking at two state and one state, and I like the one that both parties like.
İki devletli veya tek devletli iki çözümden herhangi birisi olabilir. İki devletli çözümün daha iyi olacağını düşünüyorum ama eğer İsrail ve Filistin mutlu olacaksa onların tercihi neyse ben de onu kabul ederim şeklinde konuştu.
I'm very happy with the one that both parties like. I can live with either one if Bibi and if the Palestinians, if Israel and the Palestinians are happy, I'm happy with the one they like the best. Mr. Prime Minister.
Filistin'de direnişin sembolü olarak bilinen Yasser Arafat ilk kez 15 Kasım 1988'de iki devlet yaklaşımını gündeme getirerek Filistin Devleti'nin kuruluşunu ilan etti. 5 yıl aradan sonra 1993'te zorlu geçen müzakerelerin ardından taraflar Washington'da Bill Clinton öncülüğünde Oslo Anlaşması için bir araya geldi. Yasser Arafat ve Yitzhak Rabin barış sözü vererek yan yana yaşayan iki devletli çözüm fikrini kabul etmişti. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşmiş Milletler, İsrail ve Filistin'in de resmi politikası şimdiye kadar bu yönde olmuştu. Ancak bu politika Trump'ın başkan olması ve İsrail'de sağ cephenin iki ulus tek devlet fikrini ortaya atmasıyla değişmeye başladı.
What Netanyahu is thinking about, the one state, two systems, the military government imposed on Palestinians is apartheid.
Barış görüşmelerine öncülük eden Saeb Erekat, 21.
This is not doable in the 21st century.
yüzyılda bu durumun mümkün olmayacağını söyledi. Doğum aşamasında olan Filistin Devleti'nin coğrafyası 1967'den bu yana büyük bir değişime uğradı. Gazze tamamen Filistin'e ait olsa da Batı Şeria 3 bölgeye ayrıldı. A topraklarının %20'sinde Filistin halkının yarısı yaşıyor ve kontrol Filistin askerlerinde, B bölgesinin %20'sinde Filistinlilerin %40'ı yaşıyor ve bölgede hem İsrail hem de Filistin askerleri bulunuyor. C bölgesinin %60'ında ise Filistinlilerin %6'sı yaşıyor ve kontrol tamamen İsraillerin elinde. İsrail'in uzun yıllardır yürüttüğü yerleşim politikası sonucu Filistin toprakları gittikçe azaldı. İki devletli çözümden bahsediliyor. İkisinden biri diğerine oranla oldukça küçük ve parçalanmış, sınırları tam olarak bilinmiyor. Diğer çözümse iki uluslu tek ülke ki bu hususta da şartların detaylı olarak masaya yatırılması gerekiyor. Ancak demokratik ve demografik açıdan paylaşım mümkün görülmüyor.